Burada herhangi bir sinyal yok değil mi?
Buraya geldi ama daha ilerleyemiyoruz o tarafa. Sinyal yok.
Buradan içerisi bu şekilde.
Ama bu tarafı gösteriyor ya.
Yukarıdan da bir giriş açmışlar.
Burası gidilecek.
Tam bu arada da ne?
Burada bir şey var. Burası bir düzenek zaten.
Dur bak.
Tuzaklı bir yer orası.
Bak demir. Dokunulmuyor buralara. Şeyden dolayı.
Burayı mı diyorsun Deniz?
Heh. Gördün mü?
Neresi anlayamadım. Şurası mı?
Heh.
Ha?
Orası işte.
Evet, bir giriş gibi.
Kapalı ora.
Burası olma ihtimali çok büyük. Şu, şurası da buralar herhalde.
Şöyle duvarı.
İçeride işaret olanları var.
Yok.
Ve arkadaşlar define ağacının dibi.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir bölgedeyiz. Ee, tarih olarak e, Roma, Osmanlı ve Ermeni tarihlerinden, e, medeniyetlerinden bir bölgedeyiz arkadaşlar. Biraz inceleme yapacağız, bakacağız. Sinyal alırsak, güzel yerler bulabilirsek, yakalayabilirsek e, müdahale yapacağız inşallah. Hadi bakalım Hasan abi. Bir selam ver arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi nereden başlayalım? İleriden başlayalım yoksa buradan başlayalım? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi içe doğru gidiyoruz. Karşımızda bir tane mağara girişi gibi bir yer var. Burada herhangi bir sinyal yok değil mi?
Buraya geldi ama daha ilerleyemiyoruz o tarafa. Sinyal yok.
Buradan içerisi bu şekilde.
Ama bu tarafı gösteriyor ya.
Yukarıdan da bir giriş açmışlar.
Burası gidilecek.
Böyle devam ediyor.
Bu istikamete gösteriyor ama duvar gibi nasıl ilerleyemiyoruz.
Bakayım. Ver bakayım şimdi bana. Şöyle kaldıralım. Arkaya atıyor ya. Herhangi bir sinyal yok ama kayanın içerisinde olduğumuz için bir gel git yapıyor.
Bura kasa mıymış ya? He? Hasan abi.
Burayı açılmış, patlatmışlar gibime geliyor.
Değil mi? Yalnız yukarıdan girmişler herhalde bak. Sonra burayı dağıtmışlar. Bu şekilde güzel bir yer. Bir de şu tarafa doğru gidelim bakalım. Bu tarafa. Bu tarafta neler var? Orada da yine bir giriş mi var? Oyma mı var? Kaya. Üstünü içeceğim diyor. Ah. Zor yürüyoruz yani. Burada da yine bir kurcalanma var. Yavaş. Ay, bayağı zor çıktı. Bura bizde.
Yapış oradaki köklere. Dikkatli çık.
Diken var. Dikenler batmasa <coughs> rahat çıkacağız. Oo. Burada dehşet bir yer var. Kazılmış biraz. Acaba o, o kasayla bir bağlantısı var mı? Evet. Tam kasanın üstündeyiz. Buradan girmişler. Ama burayı kazmışlar. Ve buradan girmişler. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Karşılıklı iki tane kayamız var.
Burada burada bak. Şuradakileri gör. Bu tarafı veriyor.
Bu tarafa mı veriyor?
Ha ha gel gel. Oraya baktım ben.
Bir şekilde gidiyor. Oo, bu ne? Domuz burnu mu? Bu ne bu?
Vallahi ne burnu bilmiyorum da. Dönüyor zaten burada.
Burada mı dönüyor?
Hı hı. Bak.
Yukarısında da duvar var bak, gördün mü? Örme duvar. Orada bak. Orada bir mağara var ha. Görüyor musun mağarayı?
Hani. Çıkalım mı?
Burada dönüyor mu?
Burada dönüyor tam önünde.
Tam bunun altında mı dönüyor?
Tam önünde dönüyor.
Nerede dönüyor?
Evet. Burada var bir şey. Bak.
Oo, giriş var burada. Giriş mi? Neymiş bu?
Bak.
Tam bu arada dönüyor.
Burada bir şey var. Burası bir düzenek zaten.
Dur bakayım.
Tuzaklı bir yer var. Bak Deniz.
Oo. Bakar mısın? İç tarafa doğru bir doldurma ve altı da boş.
Bak şuraya bak sen de.
Karşısında ne var?
Bu tarafı gösteriyor.
Burada bir merdiven. bir, iki, üç basamaklı bir merdiven var sanki arkadaşlar. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum.
Bak şu taşa bak.
Orada yine açılmış bir yer var.
Şu taşın şuraya bak. Oturak gibi. Oturak gibi vallahi. Tam karşıya bakıyor.
Evet. Ha, değil ya, o doğal. Doğal.
Bak şu, şu üste bir baksana. Oraya gideceğiz. Taş duvar dediğin yere. Bu tarafı veriyor zaten.
Bu tarafı mı veriyor?
Hı hı. Ama gel böyle gel. Görselleri de yakalayalım. Bak. Burası tamamen bir kapama, yemin olsun. Aga. Burada çok büyük bir kapama var. Sana ne diyeyim, tonlarca burada taşla kapatılmış yer var.
Orası da açılmış bak, görüyor musun? Bak kayanın üstündeki işareti gördün mü?
Bak. Oymaya bak. Kocaman bak.
Şu arayı gördün mü? Bak bak. Tam orada.
Oğlum arayı da gördüm her şey.
Oyma bak, oyma var orada.
E, görüyoruz.
Dur bekle bak.
Burası bak sen anlayamıyorsun bak. Şöyle bir bak şimdi. Şu üsttekine gidince göreceksin. Şuradaki üst üste atılanların hepsi kapama. Yani anladın mı? Büyük bir giriş var burada.
Diyorsun.
Evet.
Zaten giriş orada, görmüyor musun karşında?
Ya onu o işte gidiyor mu? Daha sen üstü görmediğin için sanki buradan böyle giriş varmış buraya. Ana bir giriş yani eşek arabası payton gir- girecek gibi bir giriş yani.
Kapanmış ama.
Aa, evet. Aynen öyle.
Çökmüş çökmüş.
Çökmemiş zaten kapatılarak gidilmiş.
Şuraya bakacağım, dur bekle. Şu oymaya bakayım.
Bak. Kızılcık Deresi zaten bak burası. Kızılcık Deresi.
Şöyle. Bir oyma var arkadaşlar. İçine bakacağım onu.
Sen inandın mı şimdi ormanların içi nasıl olduğunu?
Ya burası zaten şeye bağlanıyor. İpek yoluna bağlanıyor. Konuşturma beni şimdi.
Bak hareketlere bak. Ben sana ne diyorum, o yeşilliğin içi diyorum şey dolu, sen bana salak salak konuşuyorsun videoda.
O duvar var yukarıda, gördün mü duvar? Bak bak. İki tane noktayı gördün mü taşın üstündeki? İki tane işareti, şey oymayı yan yana. Tam taşın üstünde bak, güneşin düştüğü yerde. Gördün mü?
Evet. Var mı? Devam ediyor mu yanına?
Bu tarafı mı?
Evet.
Bu tarafta belki aşağılara doğru.
O orada kilise işareti.
Ama şu arada bir oluşum var bak.
Bana bak.
Tam şu ara var ya.
Dinliyor musun beni?
Heh.
O, orada köşede duran dikili taş var ya.
Tam karşıda değil mi?
Ha, hemen şurada bak ıhlamurun. Yani buranın kilise bölgesi olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle.
Karakol gibi yani o dönemin. Bak sen bir üste çıksak oradaki daha oluşum daha farklı.
Aynen öyle.
Gel bak. Gel hem alan tarama da yönü o taraf.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
O taraf V işareti var bak karşıda bak hemen.
Şöyle.
Bir bak buradan. Bak.
Bak kasayı açmışlar orada, gördün mü? Kasa karşımızda arkadaşlar, bakın. Şu ağaçların arkasında görünüyor mu bilmiyorum size ama tam orada.
Bana bak Deniz.
Hatta
Al sana kasa.
hatta ve hatta açılmamış diyebilirim.
Mezar.
Evet, ön tarafı kapalı. Nerede? Ha, domuz burnu bak. Demek ki geldiğimiz yerin hemen altı. Hasan abi bak, kasa burada yuvarlacık la.
Ha?
Kasa var burada yuvarlacık.
Sen buraya bir gelip bak.
Oğlum işte çek çek.
Arkadaşlar çok zengin bir bölge.
Bir gelsen acele etme, her yere bakacağız.
O şey var ya.
Bak. Parmağım bak buraya at bağlar gibi. Bak. Önünde bak şunlar kaldırılacak buradan. Dinliyor musun?
Oo.
Bak. Bak şuraya at bağlama yeri derler buna. Tamam mı? Bak oyması. Bak. Şurası burayı, burayı gösteriyor alan tarama. Bak burada da bir oyması var. Deniz.
Ramat bağlama yeri.
Evet. Bak bana kalırsa onun oymanın altından şuradan bir, yani şuradaki öbekle kapatma, anladın mı?
Ha. Diyorsun ha.
Evet. Bak gel. Buradakine de bak. Bak. Parmak da giriyor.
Aynen.
Kasa olma ihtimali de büyük. Dedektörle bakmak gerekir buralara.
Arkadaşlar şu an ee,
Çok enteresan bir bölgedeyiz arkadaşlar.
ön inceleme yapıyoruz yani. Hiçbir şey almadık yanımıza, sadece alan tarama ve puan tarama var yanımızda.
Sen burada yuvarlak taş nasıl? Çok mu değişik?
Domuz burnu var ya, onun altında abi yuvarlacık kasa açılmamış.
Hı. Hani domuz burnu ya?
Bu taraftan giderken göreceksin hemen kenarında altında.
Burada mı?
Ha orada. Yuvarlacık kasa var. Gel yukarı doğru çıkalım. Bak sen ona. Çok e, zengin bölgeler buralar arkadaşlar. Dokunulmuyor buralara. İşte neyden dolayı?
Burayı mı diyorsun Deniz?
Heh. Gördün mü?
Neresi anlayamadım ki. Şurası mı?
Heh.
Ha?
Orası işte.
Evet, bir giriş gibi.
Kapalı ora. Açılmamış daha. Ya gözden kaçırdılar ya da gören olmadı.
Bu yanlardaki kayalara bir dokunursam burası tepene yürür.
Aynen öyle. Domuz burnu direkt kafayı iner. Gel bakalım yukarı doğru çıkalım biraz.
Geliyorum, geliyorum.
Şöyle bir çıkıyoruz arkadaşlar.
Oh, oh.
Buradan eski patika yolu büyük ihtimalle bu iniş ve çıkış böyle.
Esas bu tarafa bak.
Devamı yıkılmış zaten. Erozyondan dolayı. Bu arada da devam ediyor bu şekilde.
Deniz.
Bakalım daha neler çıkacak karşımıza.
Oğlum. Ah,
İnceleyerek gidiyoruz. Burada ee, büyük kaya kütleleri devam ediyor. Orada da yine bir işareti var.
Harika yerler ya. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten. on numara beş yıldız diyorum. Tarihin tam içerisindeyiz şu an. Hadi bakalım. Bilirsem. Bir de bu tarafı inceleyeceğim. O taraf büyük kaya, kaya kütlesi.
Bak gel o fındığın arkasına gel.
Burada da bu şekil gidiyor.
Ne taraftan geliyorsun?
Ha?
Yukarıdan mı geliyorsun?
Yukarıya bakayım dedim ne var ne yok diye.
Gel işte öyle gel. Sola doğru gel.
Oradan geliş yok ki, uçurum.
Gel lan. Var oradan. Şu yandan var bak şuradan aradan. Abi şuraya gel gör. Çek şurayı. Sen buraya gel buraya.
Do. Şu an domuz burnunun üstünde miyim ben?
Ne bileyim domuzun burnu mu? Aşağıdan öyle mi gözüküyor burası?
<laughs>
Domuz burnu gibi mi? Sen bir gel şöyle şuradan şuraya bir gel çek. Herkes görsün. Girmek istiyorsak da hemen girelim. Kapak burası. Hem de kaydırma kapak var burada.
Diyorsun.
Ciddi gel bak, aç bak. Bir yakın incele.
Geliyorum. Bekle şöyle dolanayım geleyim.
Dolaş gel.
Hadi bakalım. Gidiyorum. Her tarafta diken var. Bakın. İçerisi tüneller gibi oradan oraya gidiyor. Oradan oraya gidiyor. Şurada ne var? Bu arada da yine başka bir tünel var. Hadi bakalım. Ha. Şimdi tarafa doğru gideceğiz. He. Nerelere geldik böyle ya?
O arayı diyorsun değil mi sen? <coughs> O ara tuzak aga.
Ha.
Dan, buradan gelsene bir aradan. Taşın önünden.
Geliyorum ya. Dursana, acele etme. Her yer diken. Tamam.
Bak bakalım burada kapı neresi? Şuraya gel. Şöyle çık şuraya, tam şu kapının önünde dur sen. Ne tarafı kapı? Bir bak. İncele bakalım.
Yes.
Görüyor musun kapıyı? Şu aradan eğil bak. İki tane bak ya üst üste oturulmuş. Biri bir tarafa kayacak, biri bir tarafa bak. Şu tarafa açılıp böyle bunlar şu yana çekiyor. Şurası kapı bak. Bak.
Şurası mı?
Ha.
Ha.
Bak şuradan yandan bak, göreceksin yapılma olduğunu.
Şöyle yaslanmış.
Eh. Bak burası ikinci kat, yani yapılma.
O burada domuz burnunun altı değil.
Şu üste çıktın mı? Şu üste.
Ha.
Nasıl orası devam ediyor değil mi öyle komple?
Düz ya, kaya dümdüz, büyük kayalarına devam ediyor.
Eh. Giriş buradan işte. Ama tuzaklı burası.
Diyorsun. Alan tarama dönüyor mu? Bir bak bakayım.
Ee, aha, baktım ya.
Bir arkadaş da görsün.
Bak zaten buradan durduğunda direkt oraya atıyor zaten. Bak.
Evet.
Bak şimdi. Tam burada zaten. Bak.
Tam orada.
Bak kenarlar sıkıştırılmış, görüyor musun?
Hmm.
Bak şuraya, şuradan bakarsan bir gel bak gel. Bak. Arkadaşlar görsün.
Görüyorum görüyorum, arkası boş.
Bak. Nasıl geçmeli yapılmış. Aga bak altta bir tane daha var. Bundan daha kalın bak. Bak şu, şu taşlara hiç elleşilmeyecek. Bunlar bak kiriş gibi konmuş, görüyor musun?
Hmm.
Sadece şu üstteki, üstteki gidecek.
Şuradaki ne Hasan abi?
Ha?
Oradaki ne?
Orada bir şey yok ya.
Ha, boşluk var, görmüyor musun? Kaya da tam üstüne
Şurada mı? Onu bilmiyorum. Da burada dönüyor yani. Giriş burası bak.
diyorsun yani.
Abi zaten ya şuradan in, inadına bak. Şuraya eğilsen baksan
Gördüm ben onu ya.
geçmeli olduğunu göreceksin.
İki yerden sinyal aldık şu ana kadar ha. Bir domuz burnundan bir de buradan.
Evet, buradan al. Evet. <coughs>
Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane dikili taş var.
Alan tarama da orayı gösteriyor zaten.
Ee, sizlere onları da gösterelim. Ee, bakalım orada neler var. Çok güzel bölge burası ya. Ha Hasan abi. Bölge harika. Yılanı çayanı bol bölge ha.
Evet. Gel öyle düz gel düz.
Evet, ha. Her taraf uçurum.
Evet.
Aynen burada arkadaşlar.
Burada da dönüyor işte arkadaş.
Tam karşımızda.
Ve çarpı var burada.
Çarpım var.
Dostum, evet. Burada bir çarpı var.
Ha.
Bakın.
Evet.
Baktığınızda karşıdan.
Dikili taş.
Ve sapsarı bu tarafı.
Arkadaşlar.
Başka hiçbir tarafı sarı değil.
Hemen yolun kenarında dikili bir taş. Büyük ihtimal bu dikili taş neyi temsil ediyor?
Yukarıdaki kiliseleri.
Ee, yukarıdaki kiliselerden önce buradan bir patika yol yukarı doğru çıktığını belirtiyor bize.
Denizciğim, demiri getir. Şu kasayı açıverelim burada.
Ne kasası?
Bak. Bak sıvanmış. Şurası bak ek iki parça.
He.
Büyük ihtimal. Kasa olma ihtimali çok büyük.
Diyorsun.
Şu, şurası sıvalı yer abi.
Tam şurada da işareti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak motifleri var burada.
Çarpı işareti de var.
Bu tarafında ne var acaba?
Ve arkadaşlar ıhlamur ağacının dibi.
Ihlamur ağacı değil mi bu?
Evet.
Hiç kokmuyor lan ıhlamur gibi.
Ihlamur mu kaldı?
Topluyorlar desene.
Yoncaları kokar, ağacın kendisi kokmaz ki.
Evet. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir bölgeden yeniden sizlerle beraber olduk. Ve güzel bölgelerden güzel yerleri sizlere göstermeye çalıştık. Üç, iki yer yakaladık değil mi Hasan abi?
Toplamışlar zaten bu arada.
Toplamda.
Vallahi bana kalırsa bir burası.
Bir domuz burnunun orası, bir de kapı dediğin yer.
Evet. Aynen. Üç ya.
İki, iki.
Üç. Üç.
Üçüncü neresi?
Burada da dönüyor işte.
Ha burada. Üçüncü yer bir de o şey vardı. Domuz burnunun alt tarafında bir kasa vardı.
Tamam alt şurada orası işte. İkisi de üstte.
Ha. Onlara tekrardan bakacağız arkadaşlar. Bugünlük sadece bir inceleme videosu yaptık sizler için. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum.
Hayırlı günler arkadaşlar.
Meşhur sözünü söyle.
Görülmeyenleri göreceğiz, bulunmayanları bulacağız.
Hadi bakalım.
Durmak yok.